Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. The Forest oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete ve FedupSamania'dan Eray var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet.
Bir de abi bizim kaynaşmamızın dışında şurada kuşlarda bir acayiplik var. Arkada, evin arkasında. Ben ne yaptıklarını çözemedim.
Evet ya, muhtemelen
Bu ne abi?
Onlar da bir kaynaşma aşamasında.
onlar sıkışmış olabilir abi taşla ev arasında Mete.
<laughs>
Değil mi?
Aslında onları da sıkıştırır.
Taklaya geleceksin. Artık kuş sorunumuz yok.
Aynen öyle.
<laughs>
Ya dur ben de şöyle tüy...
Sarp'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Biz bu arada Prag'dan nereye gidiyoruz?
Brno ya. <laughs> Yalnız o Brno demesini çok seviyorum ya. Brno. Çok iyi. <laughs> Severim ben ya kol bacağı.
<laughs> Ne yapalım abi?
Hele onun var ya. Böyle mangalı süper oluyor ya.
Eyvah Selim abi. Korkmaya başladım abi.
Abo kaybettik.
<laughs>
Git.
Korkmaya başladım Selim abi senden.
Ulan ne adamsınız ya.
Mete abi öteki parça şeyini de yaparsın kemik abi.
Evet. <laughs> Adam direkt önüme attı cesedi ya. <laughs>
Dur ben de şurada bir hatunu indirdiydim. Onun cesedini getireyim bir saniye.
Evet. Bu arada
Dışarıdan.
Orayı da kamulaştırırız.
Eyvallah.
aynen şöyle bir koyalım.
Orada imarı açalım Mete.
Oh. <laughs> Oğlum. Cem geçen Skype'da şey diyor abi.
Abi. Şöyle söyleyebilirim. %40'ı bitti sanırım veya 45, emin değilim.
Aynen aynen. Cem geçen Skype'da bana diyor ki abi.
Heh.
Ben sizi bitirin demedim mi onu? Yapmayın lütfen ama. <laughs>
Nereden ya abi?
Lan ben adama ne cevap verdim dersiniz? Şöyle bir bitirelim. Oh. <laughs> Skype'ı yüzüme kapattı.
Ha ben şu ablayı getireyim de.
<laughs>
Aa! Aa! Aa!
Mete!
Beni kaldırın.
Mete! Ne diyeceğim sana?
Abi
<laughs>
Ne oluyor Mete? Hayata döndüm bir anda abi gözlerim.
Abi Mete popişini kurtardım, yarısını alırım bak ha.
Abi çok
Abi şuradan vereyim al.
çok dikkat edin. Ben şaşırtıyorum.
Şuradan bir kulp al hadi. Al hadi.
<laughs> Ulan ya.
Oğlum.
Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
O nasıl bir hoş bulduk demek Sarp. <laughs> Oğlum bu açılışı da var ya 1 milyon kez yaptık Sarp. Arkadaşlar muhtemelen ezberlediler abi. Bizim taklacılardan biri mi acaba? Egg bende. Video mu?
Şöyle elime bir kazma alayım.
<laughs> Evet. Video. Video.
Yeni video.
Evet. Değil mi? Full burada takılıyorlar. Oğlum sizin mekanınız neresi lan?
Şş, bizimkiler. Aa babanız kime?
<laughs> Ulan ya. Bence yalnız. Ben bence bir artış yapıyorum <laughs> abi.
Ha, artış diyorsun.
Abi arabayı... Oh! Egg bende diyen adama güvenmiyoruz, tamam mı? Oğlum niye bakmadın lan Ege?
Hep şey
Ha?
obsidyenleri biriktirmiş tek.
Nereye gidiyorsun? Abi nereye gitti bu?
Allah cezanı vermesin.
Abi yiyeceksin. Abi yiyeceksin oğlum. Oku yiyeceksin.
<laughs> Ya Allah aşkına orada ne var? Nereye gidiyorsun ya?
Aynen ya.
Kameraya.
Ne kamerası ya?
Magazinciler. Ne kamerası olabilir? Ne kamerası olabilir?
<laughs> Tunç! Lan oğlum bir dakika, öküz gibi vuruyorsun ya. Oğlum enerjim gitti. Enerjim gitti Tunç. Dur oğlum dur, vurma.
Selim abi. Tamam.
Evet.
Şey deneyeceğim. Şimdi böyle mesela vuruyorum ya sana.
Evet abi.
Canın gidiyor mesela. Hani gerçek hayatta bir kılıç alıp sana gelip böyle pat diye vursam hakikaten canın gider yani.
<laughs> Canım gider, ölür giderim oğlum ya.
Yani aynen. Bayağı kılıç.
Arkadaşlar çünkü gerçekten bayağı karanlık oluyor. Şimdi.
<laughs> Neydir de şeydir pek.
<laughs> Neydir da şeydir.
Neydir de şeydir.
<laughs> Aynen. Ah! Oğlum gaz da geldi. Rodinya çok sert düştü. <laughs> Terbiyesiz herif.
Önce ben gideceğim.
<laughs> Önce sen gittin Tunç. <laughs> Ulan taklacı ya.
Önce ben gittim abi. Gördün mü gökyüzündeki şey az önceki?
Hop, aynen gördüm abi. Neydi o?
Bilmiyorum, sümükten yapılmış gibiydi.
<laughs> Ulan.
Ses neydi abi?
<laughs> Kafasını şeye vurdu, tavana vurdu. Atari golemi.
Gerizekalı mısın çocuğum sen?
<laughs> Resmen odunum yani.
Çocuğum. Sen gerizekalı mısın? Ha? Salak mısın oğlum sen? Aptal.
Ulan ne adamsın ya. Hop.
Versin de.
Hemen şey. <laughs>
Hemen em abi. Nasıl istersen.
Oğlum yine bak Tonga'ya düşürdün beni ya.
Abi burnumdan çekeyim mi pudingi?
<laughs> Yo. Oha.
<laughs> Partikül ben.
<laughs> Oha ya.
Yiyen adam.
Allah cezanı vermesin Tunç.
Lan klavyeye düştü. Aa burun delik
<laughs>
Buz gibi.
Arkadaşlar bu da oldu. Tunç <laughs> videodayken pudi yedi abi. Ya
Yemez.
Lan.
adamlar kitap okuyorlar ya ikisi de. Hayırdır, sınavlara mı hazırlanıyorsunuz?
<laughs> Hayırdır lan?
<laughs>
Mete tavandan sarkan lamba var. Buraya tavandan sarkan lamba yapabiliriz.
Abi nerede şey?
Unturned oynuyoruz. Hoş geldin abi. Senin şekli kime? Ha, şekli kime?
Taklaya gireceksin, taklaya gireceksin, taklaya gireceksin, taklaya gireceksin. <laughs>
Abi aynı.
İyidir abi. Gel bakalım şöyle bir loot. Oğlum vurma lan. Terbiyesiz.
Hadi abi Scorpion'a gidiyoruz biraz.
Senin oğlun kim lan?
<laughs>
Oğlum kim oğlum? Oh, vurma lan, vurma lan bana. Vuruyor oğlum bana. Taklaya gireceğim. Kaç. Kaç Sarp.
Abi, abi, abi hepsi geliyor, hepsi geliyor.
Sarp kaç. Aynen kesinlikle abi. Yalnız bunlar tepeye nasıl çıkmışlar?
<laughs> Öldürdüm.
Öldürdüm.
Ciddi misin?
Öldürdüm. Öldürdüm.
Oğlum çok iyi.
Öldürdüm. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Sağ üstteki karttan diğer internet videosuna ulaşabilirsiniz. Evet, Selim abinin kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendi...
Oy buldum. <laughs> Sarp. Oğlum biz bu oyunda bir gün birinci olamayacağız ama bak söyleyeyim sana.
Efendim. Değil mi ya? En 68. Bir yerde bir yanlışlık yaptım ama bilmiyorum. Bakayım. Ya!
<laughs> İyi oldu sana.
Ya oyun. Oyun. Allah.
Köşeler beyaz da ha.
Allah. Abi köşeler beyazdı dediğim.
Bak. <laughs> Sarp.
Abi git ya. Nasıl gülüyor ya?
Köşeler beyaz da ha.
Abi beyazdı ama yalan söylemedim ki.
Sen...
Arkadaşlar yalnız bir şey diyeceğim. Şaka maka artık böyle 60'ın altına inmiyorum yani. Söyleyeyim hani bana şekil ama. Hadi.
<laughs>
Yapmıyorum, grevdeyim. Yapmıyorum. Kan benim, damar benim, kanal benim, oyun benim. <laughs> Ama deme köşeler beyazdı abi, kırmızı demedim ki.
Helal.
Allah Allah.
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer 18.
Allah cezanı vermesin ya.
Sarp 4 puanla bitirdim seni. Sarp 4 puanla. Aa bu ne lan?
<laughs>
17 person.
Acıyacak ha. Aa. Ya gerçekten bir şey. Aa, iPhone 7 şey kuyruğu. İyi ezberle bunu. Çok güzel olmuş bu ya. Bunu yapmak isterdim. Biz bu işte cidden kötü müyüz acaba?
<laughs> 0 aldım lan, büyük bir başarı.
<laughs> Aynen abi. Açıldı mı serverlar?
Abi açılacak bir dakika. Ben YouTuber değilim değil mi? Bana hep saniye bekletiyorsun.
Aa, Selim abi <laughs> değil.
<laughs> 700 bin abonem var, hala YouTuber kategorisine koymadılar.
<laughs>
Abi 24.
İşte bu be. İşte bu.
Takla King was eliminated. Ah be. Sarp o ne lan? Sarp Allah aşkına o ne?
38.
40 person. Oldun mu burayı Sarp? Ben senden şikayet.
Gene 2 puanla aldın ya. Kapatıyorum videoyu. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Ben böyle işi kabul etmiyorum. Abi 2-3 puanla kazanıyor. Abi atlayacağım üstüne. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Sağ üstteki karttan Speed Builders playlistine ulaşabilirsiniz. Hadi Selim abi şimdiki tur elenir. Merak etmeyin o yüzden. Hoşçakalın.